Merhaba arkadaşlar, bugün size laboratuvarımı gezdirmek istiyorum. Niye bunu yapacağım? Çünkü burada kendi çapımızda küçük bir fizikçiler sergisi açtık. 20. yüzyıl başta olmak üzere fiziğe yön vermiş bir sürü büyük fizikçinin fotoğraflarıyla laboratuvarımızın duvarını süsledik. Hem o küçük sergimizi gezelim hem de fizikçiler üzerinden biraz konuşalım istiyorum. Burası Doğuş Üniversitesi Fizik Laboratuvarı'nın kapısı. Ve burada Isaac Newton'un fotoğrafını koyduk. Onunla başlıyoruz. Buraya koymayı uygun gördük. Onunla giriliyor çünkü bu kapıdan içeri. Ve içeri girdiğiniz anda gördüğünüz gibi duvarlarımızda fizikçiler süslemiş durumda. Hemen solumuzda kim var tahmin edebiliyor musunuz? Boltzmann. Hemen onun karşısında da Maxwell var. Maxwell-Boltzmann dağılımını hatırlarsınız. Böyle bir espri oldu karşılıklı. Maxwell-Boltzmann, klasik istatistiksel fiziğin büyük ustaları. Maxwell aynı zamanda elektromanyetizmanın da kurucusu diyebiliriz. Hemen onun yanında Madame Curie, çok büyük bayan fizikçilerimizden iki Nobel ödülü sahip bir fizikçi. Gerçi Nobel ödüllerinden bir tanesi kimyadan alınmış. Ama 20. yüzyılda radyoaktivitenin keşfinde çok büyük rol oynamış. Hatta hayatını bu yola harcamış diyebileceğimiz çok önemli bir fizikçi. Onun karşısında kim var? Elbette ki Albert Einstein ve onun da <laughs> kuantum mekaniğinde kavgaları meşhur olan Bohr ile yan yana koyduk. Hemen karşı duvara geri dönecek olursak Curie'nin yanında Planck var, Max Planck var. Kuantum mekaniğinin babalarından bir tanesi diyebiliriz. İşte siyah cisim ışımasına yaptığı katkılar malum. Dolayısıyla ilk kurucu babaları buraya koyduk. Yani onun karşısında Einstein, hemen yanında Bohr. Burada De Broglie, onun yanında Dirac, onun yanında da Fermi'yi koyduk. Gördüğünüz gibi üçü yan yana. De Broglie hipotezi, doktora tezinde ortaya attığı o önemli hipotezi dalga parçacık ikilemi, yani parçacıkların da dalga özelliği taşıyabileceği, yine kuantum mekaniğinin kuruluşunda özellikle Schrödinger'in denklemini yayınlamasına büyük katkısı olmuş fikir açısından. Dirac kuantum elektrodinamiğinin kurucularından, biliyorsunuz onun da çok büyük katkıları var fiziğe. Onun yanında Fermi var, Enrico Fermi, büyük İtalyan fizikçi. Rauf hocamdan duymuştum ben. Demişti ki yani bir insana birden fazla Nobel ödülü vermiyorlar genelde. Verselerdi 5 tane falan verirlerdi, 4-5 tane verirlerdi bu adama falan gibi böyle bir ifadesi olmuştu. Gerçi alan oluyor yani birden fazla alan oluyor ama yani bu şekilde ifade etmişti hoca bana onun önemini vurgulayabilmek için. Karşı tarafta da kuantum mekaniğinin yine kurucuları Ortada Schrödinger, onun yanında Heisenberg, Heisenberg belirsizlik ilkesi, Schrödinger denklemi, bunlar hep hatırlayacaksınız. Onların yanında da Pauli var. Pauli spin matrisleri, Pauli dışlama ilkesi gibi atom teorisine büyük katkıları olmuş bilim adamları. Burada genelde şu odada benim lisansüstü öğrencilerim çalışıyor. <laughs> O yüzden teoriyi iyi bilsinler diye en büyük teorik fizikçilerden bir tanesi olan Lev Davidovich Landau'nun fotoğrafı da bu duvarı süslüyor. Onlara böyle dik dik bakıyor bu kapıdan içeri doğru girerlerken. Sola doğru dönecek olursak burada Nihan Hoca'nın çalıştığı oda var. Dolayısıyla kozmoloji, kara delikler falan yakın olsun diye buraya şeyi koyduk. Stephen Hawking'in fotoğrafını koyduk. Onun yanında Bardeen, fizikten iki Nobel ödülü almış olan yegane insandır Bardeen. Bir tanesi süper iletkenliğin BCS teorisi. Bir diğeri de transistörün keşfi elbette ki. Çok çok önemli bir fizikçi. Benim kişisel favorilerimden bir tanesi. Onu buraya koyduk. Burası benim odam. Benim odamın karşısında da hemen kapıyı açar açmaz elbette ki o muzip gülümseyişiyle Richard Feynman yer alıyor. Bu sergide yegane yaşayan fizikçinin fotoğrafı da yine odamın kapısının yan tarafında Frank Wilczek. Kuantum kromodinamiğine büyük katkıları olan işte Nobel ödüllü fizikçi, asimptotik özgürlük ismi verilen ve çekirdeğin içindeki kuvvetler konusunda yaptığı katkılarla Nobel ödülü almış bir fizikçi. Fiziğe çok başka diğer katkıları da var. Hatta o yüzden ikinci bir Nobel almasına yüksek bir ihtimal gözüyle bakılıyor. Dediğim gibi yani burada yaşayanlar içerisinde onun fotoğrafını koymayı ben şey yaptım, uygun gördüm. Bir de içeriki odada bir iki fotoğraf daha var, onları da göstereyim. Burada da Murray Gell-Mann, gençlik fotoğraflarından bir tanesi. O da Nobel ödüllü bir fizikçi. Yine kuark teriminin babası olarak bilinir. Çekirdek fiziğine, nükleer fiziğe yaptığı büyük katkılarla bilinen bir fizikçi. Yine benim kişisel favorilerimden bir tanesi olan John von Neumann. Çok böyle fizikçi olarak bilinmese dahi katkıları, yani enformasyon teorisi ve matematikçi olarak daha ziyade anılır. Ancak kuantum mekaniğinin formalizmi üzerinde bence çok büyük katkıları var. Bu Macar dehasını da buraya koymayı uygun gördük. Şurada bizim hesaplama laboratuvarımız var. Aşağıda serverımız çalışıyor. Arka plandan belki o ses geliyordur. Bu da böyle laboratuvarımızda küçük bir gezinti oldu size.
Buraya girecek olursak burası da bizim mekanik laboratuvarımız. Lisans laboratuvarını burada yaptırıyoruz şeylere, gençlere. İleride ümit ediyorum ki şu gördüğünüz odalarda da tekrar bir araştırma laboratuvarı vardı burada eskiden. Orayı ayağa kaldırmayı düşünüyoruz. Böyle bu fizikçi sergisi ve laboratuvarımızı birazcık size turlatmış olduk. Şu koridorun güzelliğini tekrar göstermek istiyorum şuradan şu şekilde. Herkese selamlar, görüşmek üzere.